Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. G T A dört E F L C'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Neden böyle sesim bir solgun? Ee, E F L C'yi ben çekmeyeceğim ya. G T A'yı çekmeyeceğim ben. Vallahi. Vallahi billahi çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. <laughs> Bu arada devam eder. Şimdi neden çekmeyeceğim? Şuradan bir şey yapalım da. Steam zımbırtısını kapatalım. Ha, kapattık. Ona lan pembe kaskı da taktı kafaya. Ya bu G T A'nın senaryosu beni sürüklemedi. Vallahi sarmadı. Şimdi sıkıldım, oyunu da çekmek istemiyorum. Sarmadı oğlum. Gitmiyor. G T A dördün sen oraya gitmiyor hacı abi ya. G T A dörtte ne yapacaksın Efe? Ananı arvadını şuş, yavaş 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 yavaş. <clears throat> Sus abi sus, konuşma, çok şey yapma ya. Bu G T A'nın senaryosu beni götürmüyor abi. Yok, sarmıyor ya, gitmiyor, bu senaryo olmuyor. En fazla altı bölüm çekmişim. altı bölümün şeyinde bir, bir tanesi de Kaan'la zıkkım tadında muhabbet çektiydik işte. Ya oyun da değil. Orada burada uçuyordum, kaçıyordum. Yalnız G T A'da böyle G T A'da kasma oluyor, çok saçma. Hitman'de full böyle şey çekiyorum. Full şey, aman ne kastı lan. Yavaş yavaş ananı sik. Üç, bak. Oyunun bu yanları çok güzel. Çarptım elektrik direğiyle, şey, trafik lambası, trafik lambasını kırdım. Bu yanı çok güzel bir şey de. Grafikler, grafikler oyunun oyun muhteşem ama bu ne lan, bu grafikler neymiş böyle rezalet ya. Neyse. Sarmıyor senaryosu. Şimdi bunu senaryo oynamadan da dümdüz çekilmez ki, güzel olmaz. Ne yapacağım ben, telefonu açayım mı? Chat açık mı? Bari son bölümde güzellikler yaşayalım ya. Run Advanced. Heh, tamam. Bin abi. Bin. Bin bin. Ben bunun yerine ne, ne çekeceğim biliyor musunuz? <laughs> Çok du, du <laughs> Duygulandım amına koyayım. Duygulandım, aklıma geldi, duygulandım. Joe. Paşa Joe. Paşaların paşası Joe. Maf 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 Mafya iki. Mafya iki çekeceğim. Mafya iki çekeceğim. Joe's Adventures çekeceğim. Mafya ikinin Joe's Adventures çekeceğim. Paşam ya, aslanım, onu çekeceğim. Bir bayağı bir zaman geçti üstünden, böyle ya, ya, yaramı bir dağılayım, bir yüreğimi dağılayım. Paşaların paşası. Bakalım bir ne, ne, ne maceralar yaşamış Adventures. Joe's Adventures. Bakayım neler geçmiş başından Tosun'umun. Vito yokken neler geçmiş başından. Ben yokken işte neler geçmiş. Ben gidiyorum böyle kuzu gibi de.
A- altından geçebilir miyim lan şu? Allah Allah belanı, Allah belanı, Allah bin belanı. Çüş, öldüm lan. Ölünüyor muydu bu şekilde, saçma sapan bir şekilde ölünüyor muydu ya? Oo, kuyruk da koptu, çok güzel. Vah, bir türlü daha hadi geç, tamam, Allah Allah. Bir de korku oyunu çekmek lazım. Yaşandı bitti saygısızca anlatmanı. A P C yok. Yok, A P C değil. Ver bunu bana. Bana Adventure ver. Oraya duvara girme hocam ya. Duvara girme. Girme duvara ha, böyle olur. Böyle de dönmüyor. Böyle hiç olmaz. Azıcık daha gidersen olacak. Tamam olur. Hadi bakayım bin. Şimdi bir polis getirelim de buraya. Yenge! Yenge misin bilmiyorum da gerçi. Tipini pek bir şeye benzetemedim. Arabayı bir parçalayayım bak. Tüh, araba direkt pa- patladı valla, parçalamadan. Ezilmiyor mu bu arabalar? Niye birden yanıyorlar ya? Öl lan köpek, geber. İt horoz. Ben çocukken az siktir lan. Şeye giriyordum, G T A San Andreas'a giriyordum ve geri zekalı gibi kendi kendime böyle senaryo kuruyordum. Ben diyordum düşman ülkeye gönderilmiş şey fedaiyim diyordum, askerim diyordum. Buralara hep sıçacağım ağzına diyordum. Sıçıyordum buraların ağzına. Uçakla bir atraksiyon yaşıyordum var ya, yok böyle bir şey ya. War Thunder'da bile daha kötü sürüyorum uçağı. Gerçi War Thunder'da ben kötü sürüyorum da. Mu- muhteşem sürüyordum böyle gökdelenlerin arasından vıj vıj bir sağ sol yaptım, bir sol sağ yaptım. Bir kurtuldum gökdelenlerin arasından, ananı arvadını, ana yavaş yavaş. Böyle bir kurtuldum gökdelenlerin arasında, arkamdan uçak geliyordu. Düşman uçağı şey işte o işte askeri uçak. Bom yapıştı binaya, patladı gitti. Bir daha da öyle bir şey yaşayamadım zaten. Allah kurtarmış orada. Ta- şansmış. Benimle alakası yok yani. Benimle ilgili bir şey değil. Ben beceriksizim. Oba, gene aynı bok. Aynı bok. Aynı bok. Ama dur, kuyruğum koptu, yenisi geldi. Ben kertenkele gibi bir şeyim böyle. Evet, çok güzel. Gurur duyuyorum. Dur bakayım. Şu köprüye bakalım bir bakalım. Ne var köprüde? Köprünün üstü boş mu? Vay anasını ya. Otoban boş arkadaşım. Nasıl bir şeydir? Otoban boş. Otoyol boş. Şuna bak. Saçma oyun. Sikik oyun. Nasıl boş bu? Biri girdi Steam'e, bir şeyler oldu bak sağ altta. Sapıttı Steam. Ananı, Allah senin belanı. Ana düşmanın üstüne gidiyor. Allah kahretsin. Allah. Allah patlayacağım. Vallahi patlayacağım. Yüksel la, yüksel yüksel. Ha böyle de olur. Ya yamış yamış. Az siktir olmadı. Aa, ee. Dal lan. Dal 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 dal. Pike. Ne oldu şimdi ya? Bunların hepsini vurabilir miyim? Arman da yok, arama. Ha. Tara abi, tara. Tara tara tara. Sıç ağzına. Sıç sıç sıç. Sıç şu öndekinin. Ha tamam. Yalnız yanıyorum. Niye? Ha tamam, güzel. E, hadi gidelim. Dur, aklıma bir şey geldi, dur. Şuradan bir dümdüz git. Babacım dümdüz git baba. Baboş yürü. Yürü lan. La pe, pe yürü hadi. Ha tamam.
Heh, gel bakayım, gel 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 gel. Hoppa güm. Dal dal devam et. Dur, düşündüğüm şey hiç olmadı ama neyse. Elimden geleni yapacağım ben. Oo ananı sikeyim. Az siktir, az siktir. Az siktir. Az in lan, in in. Bu, bu iş yaş. Az sik. Vurma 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 vurma. Vurma yeter, vurdun yeter. Üstüme düştü helikopter ya. Ananı ananı. Ne oldu lan? Adam da öldü, ben de öldüm. Ne saçma iş ya, neyse. Hadi baştan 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 baştan. Ne yapsam şimdi? Ana görev yapacağım. Yaşandı bitti saygısız. Açsana lan şunu. Aç çat. Bu bunu çok seviyorum bak. Heh. Saygısızca aldatmanın tadına varınca. F iki. Saving clip mi? Yok lan. Kaydetme lan. Burada bir yerde menü açılıyordu. Görev menüsü. Yanlış mı hatırlıyorum? Şey vardı hani ikiye basınca şey yapıyor. Treni takip edeceğim. Binerim ben ona. Yürü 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 yürü. Yürü ananı sikeyim takip. Lan yetiş ona. G T A San Andreas treni o. Aynı o tren valla. Yetiş yetiş yetiş. Yetiş lan yetiş yetiş. Lan yetiş. Öküz. Bir çiti kıramadın senin ananı sikeyim. Bir çiti kıramadın amına kodumun evladı ya. Lan manda kasa. Senin ben mühendisini, müteahhitini, her bokunu senin dağıtımcı. Oha belanı siksinler senin. Toprak yüzü görme orospu çocuğu. Bir kıramadın şunu be. Ulan bir kıramadım be. Çok sinirlendim. Hakikaten çok sinirlendim. Kır beni artık. Ana başıma gelene bak. Ha bir de yamul kal öyle gerizekalı. Seni dört tekerin üstüne koyanı sikeyim. Senin ben kasanı sikeyim ya. Bu nedir ya? Bas gaza bas. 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 Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bas. Yürü yürü. R P G. Aa güzel. Vur. Vur. Ananı sik. Yo. Oha. R P G atıyorum, işe yaramıyor. Sıçarlar böyle yere ya. Sıçarlar. Bu ne ya? Oo, Allah kahretsin ya. Nasıl içimde kaldı biliyor musun? Nasıl kaldı içimde? Yapıştı kaldı içimde böyle. Çok istiyordum. Takip edecektim. Binecektim ya. Neyse dur bunu bu, bu yoldan takip edeyim o zaman. En kötü bu şekilde yaparız. Öttür öttür öttür. Öttür. Şu anda saygısızca. Nerede lan o? Nerede o? Ananı sikeyim. Yavaş ya öküz, önüne bak bir hayvan. Bak yamuldu kaldı orada hayvan ol hayvan. Neyse. Ne sis var be. Hiçbir şey göremiyorum. Tren yolu nereye kayboldu ya? Pavyon mu ora? Pavyon mu bura?
Pavyon mu lan bura? Nereye bura? Pavyon değil mi bura? Bakayım mı pavyona? Ne varmış içeride? Daha bir siktim sal abi. Ha. Bakayım hakikaten pavyonmuş. Pavyon mu? He? Dokunmayayım mı? Dokunsam ne olur? Ne olur dokunsam ne olur? Ne olur dokunsam? Kancık. Ne olur? Ne olur? Ne olur? Kaçma lan. Ne olur? Ya sen kimsin geri zekalı ya? Bıçaklarım seni. Vallahi bıçaklarım. Ananı sıçtım ağzına dur. Sıçtım ağzına yüzüne sıçtım senin. Bekle sen dur. Sen dur. Bana vurma, sıçarım ağzına. Bekle. Nerede o? Ha. Gel lan buraya amına koydum. Gel gel. Gel gel sen beni dövüyorsun. Beni bıçak. Hayvan ağzına sokarım bıçağı. Hatun nerede, burada mı? Gel bakayım gel. Gel, nereye kaçıyorsun daha sikişeceğiz seni. Gel lan buraya hayvan çocuğu. Bana dokunmaymış. Bıçakla lan şunu. Hah. Dokunmaymış. Sen mi koruyacaksın? What? What? Ne dedin? Soru mu var lan? Yürü. Yürü polis gelmeden. Ne bu? Bir dakika bir şey bu. Ne bu? Current balance. Ya ne istiyorsun birader? Ananı ne? Bırakır mısın bir A T M ile işim? Sıçarım senin ağzına lan. Kaçıyor. Karılar kaçıyor. Lan! Kaçıyorlar. Kaçmayın. Kaçmayın. Ha! Ha! Öbürü nerede? Kaçma lan. Benim bu mek bu mekanın bana borcu var. Yakıp lan ne kaçtı be? Baya profesyonel kaçıyor. Mekanın bana borcu var oğlum. Sıçacağım buralara. Gelin buraya. Gel gel. Aç kapıyı. Enough bana mı diyorsun enough diye? Bana mı enough? Bana mı enough? Laf mı yapıyorsun? Kaçma, kaçma, kaç, kaçmayın. Kaç, kaçmayın. Kaçma diyorum sana push. Kaçma lan. Vuramadım. Aha yakaladım. Sıçarım ağzına. Ne var? Amına kodum. Elimde tarımalı tüfek var. Sen ne diyorsun ya? Makinalı tüfek var. Tüfek var elimde ya. Benim silahım var ya. Neymiş bu? Koyun yok galiba. Lan siktir git buradan kocaman. Keltoş geldi. Bağırışmayın. Bağırışmayın, sakin olun. Sakin olun, bağırışmayın. Üf. Duvara ne kan çıktı be. Dayı sen mal mısın? Geldim mal gibi duruyorsun. Kaçma lan. Aha sıçtım. Başka? Sakin mi? Bana mı sakin ol diyorsun sen? Yenge. Nasıl patlıyor bu ya?
Yo, patlamadı. Lan nasıl patlıyor? Allah Allah, neyse. Ee, yenge bakar mısın? Oba! Ne güzel patladı lan. Muhteşem patlamadı mı lütfen ya. Exit mi ora? Burada bir de çakış odası vardı. Orası nerede? Olurdu genelde. A T M mi o? Evet, A T M. Yaşandı bitti. Saygısız. Kimse kalmamış ki burada. Sıkıldım ben ya. Ha, çakış odası burası. Bu ne? Burada bir bok yok. Bu ne? E oradan da çıkılmıyor. Ne saçma iş lan. Kapıdan çıkacağım işte, bunu istiyorum. Vuş sikerim ha. Uzak durun. Çıkın gidin sikerim. Sıçarım. Sıç. Kaç. Çık. Çık lan. Niye patlamadı o ya? Sı Aa, ana yetişmedi bomba. Yetişmedi Granada launcher. Aha vallahi üf, jos tam ortasında. Hadi hadi oba. Nereye kaçıyorsun mal? Oraya mı kaçıyorsun? Nereye kaçacaksın sen? Allah aşkına senin kaçacağın bir yer var mı? Amına kodum vay. Gel gel gel. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun? Doldur bakayım şarjörü. Ah. Ah. Ne la bu? Personel staff only. Bu ne lan? Güvenlik görevlisi varmış burada, ölmüş galiba. Bilmiyorum. Neyse yürü. Yürü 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 yürü. Yürü bakayım. Sıçarım lan. Sıçarım. Hepinizin ağzına sıçarım. Nerede adam? Düşman nerede? Nerede? Nerede lan? Polis var burada bir yerde, bir şey var. Telefon ne öttü be? Hayvan gibi öttü vallahi. Aha ibine. Ahan da ibine orada. Vur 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 vur. Sıç ağzına. Sıç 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 sıç. Ulan düş artık sen de, ne helikoptermişsin yuh be. Ana düşman kaynıyor. Sikerim vallahi sikerim. Sen özel harekette nasıl sıçarım. Bak şimdi bak nasıl sıçıyorum bak. Ananı. Ananı vurdum. Yok mu güzel silah ya? Sıkıldım ben bu silahlardan. Bin lan çabuk, öleceğim. Öleceğim öleceğim. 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 Öldüm ölüyorum. Öldüm ölüyorum. Allah. Aha ölmüyorum tamam. At at her yere C dört at. At da ben bunları patlatamıyorum yalnız, öyle bir sıkıntı var ya. Neyse atmaya devam et. Bitirelim belki patlar o zaman. Oh yardır. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Patlat. Ananı sikeyim ne kaza be şüş. Allah. E niye patlamadı? Patlasana la. Oğlum niye patlamıyor lan? O niye patlamıyor? Bu polisler açıklama yapsanız siz bilirsiniz bunu. Niye patlamıyor bu?
Nasıl patlatacağım lan? C dört nasıl patlıyor sikerim. Çok öfkeliyim. Bak burada C dört var. Şurada bir, burada C dört var. Patlatmayı bilmiyor. Ananı çüş, yavaş yavaş yavaş, aman amo abo apo. Patlatamadım bir türlü, içime nasıl oturdu be. Çok kötü oturdu. Her şey içimde kaldı, hiçbir şey istediğim hiçbir şey yapamadım ben şu oyunda lan. Sıçarım böyle bölüme de oyuna da ha. Yürü buradan. Kıvır sağa, kıvır. Kıvır lan kıvır. Heh. Ananı ananı ananı. Ah, hayvan gibi tarıyorlar. Gelin bakayım. Gelin siz tuzağıma gelin. Düşün ayağına. Düş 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 gel. Gel baba. Gel baba. Ya sen gelme amına koyayım. Allah Allah gel. Gel gel. Gel içeri gel bek. Düşmedin mi oğlum sen? Öbürü nerede? Aa burada. Tamam o da gitti. Gel bakayım gel. Gelsene oğlum. Neredesiniz lan? Ya bu mallar niye buraya geliyor? Ya vallahi öküzsünüz ha. Hakikaten öküzsünüz. Al geber ipne. Al sen de öl öküz. Ah geliyor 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 geliyor. Oba güm. Kaldım orada sağ. Ulan hepsi sağ kalmış. Vur vur vur. Amına kodumun ipnesi. Hala sağ mısınız? Vallahi sağ bunlar ha. Yemin ediyorum bak pompalı da vuruyor. Öy, daha sağ kalmamalısın zaten hayvan çocuğu. Bunları da patlatayım. Buradan defolup gidelim. Az siktir vuruyor. Kaç abi. Vur ha. Vur. Vur. Onu harca little it. Vur. Aha bu da gitti. Yardır kaç. Bas geri kaç. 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 Tarıyorlar beni. Vuruyorlar beni. Amına kodum. Kaç lan. Koş koş koş. Koş. Koş Allah kahretsin. Nasıl kaçıyorum bak. Azılı suçlu sokakta koşturarak kaçıyor. Arkasında helikopterler var. İki helikopter var. Özel harekat var. F B I gelmedi daha gelecek. Aha da geliyor. Geldi de geldi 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 geldi. Üstüme sürme hayvan çocuğu. Sıçtım. Pompalım var benim. Sizde yok pompalı. Yaşandı bitti. Anam olacağım. Vallahi siktir lan burada. Bin şuna bin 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 bin. Bin buna bin bir bok olmaz. Aha da bir bok olmayacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir kim beni durduracakmış şaşarım. Hadi. Hangi çılgın bana zincir vuracak? Gelin lan buraya. Gel gel gel. Gel. Puh amına. Hiçbir şey olmadı adama. Neyse. A P C'yi ben indireyim de bir. Göre benim amına tersten. Onu değil, onu değil. A P C nerede? Aha da A P C. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın.
Sıçtım çarkınıza. Oba. Hadi patla. Hadi patla. Hadi patla. Hadi patla. Le patla be. Amına kodumun önüme geçmiş. Sıçarım, sıçarım, sıçarım. Buralara hep sıçarım ben. Anında sıçtım. Öl, ölsene oğlum. Ona da sıçabiliyor muyum? Ona daha vuramıyormuşum. Geri geri gideyim de o zaman. Kadraja girsin pezevenkler. Siktir lan önümden. İbne. Heh, gel. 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 Vurdun mu? Vurdun mu? Vurdun mu? Ana ya, yanlış yanlış yöne gidiyorum ya. Allah kahretsin. Neyse. Kadrajdan bakılmıyor mu bunlara ya? İçeriden bakılmıyor mu? Ateş edeceğim yöne bakamıyorum. Neyse dur. Geri dön. Geri bak. Vur şunu, vur şunu, vur. Gözünü seveyim vur şunu. Vur şu helikopteri ya. Hadi. Hadi. Sesler niye azaldı lan? Neyse vur. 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 Vur şunu ya. İndir aha da vurdum. Yeminle vurdum. Baba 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 kafa yedi, kafa yedi, kafa yedi. Vur vur vur. Sik ibne sik. Nasıl delirdi görüyor musun? Gitti. Hoppacık gel buraya bakayım sen. Gel gel gel. Ananı ananı. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah. Döndüm tamam. Devam et. Devam et. Gel buraya. Zındık seni pislik. Gel. Gel, düştün değil mi oraya? Düştün değil mi oraya sen? Amına koymaya geliyorum ya. Gel bak bir de hala orada çalışıyor görünüyor. Puh! Gel lan buraya. Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Kime? Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime ateş ediyorsun oğlum? Şu canı bir fullemek lazım ya. Ananı sikeyim. Ağzımda patladı adam. Çekilin, açılın, sıçarım ağzınıza. Açılın yanımdan. Açıl. Yol aç, yol aç, yol aç. Yol aç. Çekil lan arkamdan geri zekalı. Ne yapıyorsun sen orada? Bodama patla. Patla artık, patla, patla. İçindekini de vururum. O adamı da vururum. Arkasındakileri de patlatırım. Ölün lan. Ha, kaçıyorlar. Üü, patladı. Çok güzel. Harika. Harika. Hadi bakalım. Devam. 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 Gelin gelin. Gel gel. Gel ibine gel. Gel sen de gel. Hayvan ola hayvanlar. Sıçtım çarkınıza. Sıçtım çarkınıza. Gel lan buraya. Gel, kafayı yedirttiniz bana. Bom! Sıçtım. Oo. Ha, başka? Gel lan, ölmedin mi? Ölmedin mi? Ölmedin mi sen? Sen ölme. Aa, o öldü. Tamam, bu geliyor. Hadi bakayım gel. Gel. Hepinizi ayrı sikerim. Ananı sik. Ne oldu lan? Pat. Oğlum ben yanıyor muydum?
E ben niye öldüm? Amına kodumun oyunu. Ben niye öldüm durduk yere? Allah Allah. Sıçtım. Lan kaçma. Kaçma lan buraya. <laughs> Terörist ölüp ölüp doğup doğup. Anında patlat, camları patlattım, adam uçtu arabadan, öyle bir öyle bir şey oldu, adam uçtu arabadan. Uuu, vay. Brrr, çok pis zevke geldim ha. Yeminle çok pis zevke geldim. Hadi bit lan. Ha bitti. Şurada ağzına sıçtım ortalığın. Bir tane polis gönderiyorlar peşimde. Bir tane. Bu nasıl bir polis şeysi ya? Nasıl bir emniyet müdürlüğü Allah aşkına ya? Aldatmanın tadına varınca yaşandı bitti. Neydi lan müziğin devamı? Neyse hadi ben şey yapıyorum. Bunu zaten bu, bu boş videoyu, gereksiz videoyu işte G T A'yı bitir, e, çekmeyeceğimi söylemek için çektiydim. Çektim, çek, çektiydim değil, şu an çektiğime göre çektim. Çekiyorum hala. Eğer becerebilirsem Mafia ikinin Joe's Adventure çekeceğim. Evet. Türkçe yaması da vardı zaten onun. Oyun çeviri sağ olsun onu da yapmış. Çekeceğim. Evet şunu da indir. Şunu bir patlatayım da gitmeden önce. Bir mutlu olayım. Hadi be. E hadi artık patla lan. Oğlum iki anında patlıyor. Dur bir patlamadan önce bir kez bineyim de beraber geberek ya. Vallahi ben. Ya da şunu mu yapsam şöyle. Ya ibine bir de get. Bir de get. Ananı tüh lan, ben onu içe göçertecektim, direkt patladı. Neyse. Hadi gittim ben.